Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size dünyanın en fazla kazanan YouTuber'larını ve YouTube kanallarını göstereceğim. Listemizin on numarasında herkesin Vegetta yedi yüz yetmiş yedi olarak tanıdığı Samuel Dölük var. Minecraft, Battlefield ve daha birçok oyun oynuyor ve stili birçok gamer'dan farklı. Zaten ona bu başarıyı da getiren bu. on milyona yaklaşan abone sayısıyla iki bin on dört yılında sekiz yüz kırk bin ile iki milyon dolar arasında para kazandı. dokuz numarada Vanoss Gaming var. Gerçekte adı Evan Fong ve kendi deyimiyle birkaç oyun oynayan gamer. Ama dört yıl içinde neredeyse on üç milyon aboneye ulaştı. Abone sayısı her gün yaklaşık yirmi beş bin kişi artıyor ve yıllık dokuz yüz otuz dokuz bin dolarla iki buçuk milyon dolar arasında kazanıyor. Ve sıra geldi sekiz numaraya. The Diamond Minecart. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu YouTuber adından da anlaşılacağı gibi Minecraft oynuyor. iki bin on iki yılından beri YouTube dünyasında ve altı milyondan fazla abonesi bulunuyor. Kazancı dokuz yüz elli beş bin dolarla iki milyon sekiz yüz bin dolar arasında gidip geliyor. yedinci sıra Markiplier. Adı Mark Edward Tinchbach. O da bir oyuncu ama bunun yanı sıra animasyon skeçler de yapıyor. Oynamayı seçtiği oyunlarsa ilginç, komik ve indie korku oyunları. iki bin on iki yılından bu yana abone sayısı yedi milyonu geçti. Kazancı ortalama iki milyon dolar. Ve en sonunda gamerlar dışında listeye giren bir kanal. altıncı sırada Disney Car Toys. iki bin on iki yılında YouTube'a girdi ve oyuncaklarla oynadığı oyunları eğlenceli bir hale getirip küçük yaştaki izleyicilerle buluşturuyor. Yaklaşık iki milyon abone sayısıyla listedeki diğer YouTuber'lara göre az aboneye sahip olsa da inanılmaz izlenme sayılarına sahip bir kanal. Ortalama iki bin on dört kazancı iki milyon doların üzerinde. beşinci sırada Blue Collection. Yine bir oyuncak ve sürpriz yumurta kanalı. YouTube'da bu işe başlayan ilk kanallardan. iki bin on yılında açıldı ve yaklaşık iki milyon abonesi var. iki bin on dört kazancı iki milyon doların üzerinde. Özellikle kutu açılımı videoları çok izleniyor. Popular M M O S en çok kazananlar listemizin dördüncüsü. Yine bir gamer ve yine Minecraft. dört milyondan fazla abonesi ve yaklaşık iki buçuk milyar izlenmesi var. Yıllık geliri yine iki milyon doların üzerinde. Ve geliyoruz ilk üçe. Üçüncü sırada Stampy Longhead. Gerçek adı Joseph Garrett ve Minecraft konusunda bir dahi. İngiliz YouTuber'ın açtığı ilk kanalın adı Stampy Longnose'du ama onun yerine bu kanalı açtı. Minecraft'ın yanında vloglar da çekiyor, bazen konsol oyunları da oynuyor. beş buçuk milyon abonesi var ve yıllık kazancı bir milyon dört yüz bin dolarla üç buçuk milyon dolar arasında değişiyor. Ve en ünlü YouTuber'a geliyoruz. PewDiePie, Felix Arvid Ulf Kjellberg. Yalnızca yirmi altı yaşında ama dünyanın en fazla abonesi olan YouTube kanalına sahip. Komedi oyunları ve korku oyunlarını tercih ediyor. Gerçekten izleyenleri eğlendiriyor aynı zamanda, sanki bir komedyen. iki bin on dört yılındaki geliri ise altı ile on milyon dolar arasında.
Ama en çok kazananlar listesinin bir numarasında başka bir kanal var. Abone sayısı yalnızca dört nokta iki milyon ama kazancı yaklaşık on iki milyon dolar. Disney Collector B R adıyla başlayan ve bugün Fun Toys Collector olan bir oyuncak, oyun hamuru, sürpriz yumurta ve oyuncak kutu açılımı kanalı. altı milyarın üzerinde izlenme rakamına ulaşmış bu kanal gerçekten çocuklar için bir masal alemi gibi ve yıllık kazancı on iki milyon dolar. Evet, işte ondan geriye doğru saydık. En fazla kazanır dediğimiz ikinci çıktı. Tabii İngilizce içerik üreten YouTube kanallarının bu rakamlara ulaşması normal. Fakat bizim gibi Türkçe içerik üreten YouTube kanalları ne yazık ki bu rakamları rüyasında bile göremez. Bizimki hobiden ileri gidemiyor. Olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı da unutmazsınız. Ayrıca lütfen abone olmayı da unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşçakalın.